Bunca zaman kardeşlik ettik. Gelin etmeyin, kalın. Çekip gideceğinizde ne olacak? İş bulmak, yer yurt edinmek kolay mı?
Sen ne biçim adamsın ha? Kaptan köpeği namusumuza, ırzımıza göz dikiyor, sen ona arka çıkıyorsun. Bir de utanmadan silah çekiyorsun be!
Yazıklar olsun çavuş. Öleceğim aklıma gelirdi ama bu senin bize ettiğin asla...
Yeter be! Yeter! Yakmayın beni. Düşmüşüm kaptan deyusunun eline. Esirden beter olmuşum. Kimselere söyleyememişim derdimi. Cinayetim var benim. İki adam vurdum. Firardayım. Kaptan biliyor. Korktum be. Yıldırdı beni. Diklenirsem yakar çıramı. Verir jandarmaya.
Ne edeceğiz çavuşum? Namussuza teslim olacağız öyle mi?
Göz göre göre mi? Yok öyle şey. Bir abam var atarım, nerede olsa yatarım.
Pılımı pırtımı toplayacağım valla. Tez yola düşeceğim.
Eşek değilsin ya. Beni bırakıp gidecek değilsin ya.
He valla.
Ben de durucu değilim. Sen de benimle gelirsin. Ceylan bacıyı selamete çıkardık mı tamam. Sonra herkes kendi yoluna.
Tamam çavuşum. Sağ ol.
Ee, durulacak zaman değildir. Yola revan olalım.
Neyin var Recep?
Kusura kalman kardeşler. Ayıplaman beni. Kalacağım burada. Neden dersen... Allah'ın ekmeği altı nüfus kolay değil. Kaptan maptan. Başımda altı nüfus varken... Mühim de... Mühim de...
Sümbül'e iyi bak.
Yeni ameleler. Kaptan yollamış bunları.
Bizden umudu kesti besbelli.
O kaptan domuzunu iyi tanımazsın Musa kardeş.
Bunları yolladığına göre bizi rahat bırakmaz diyeceksin.
Kuduz köpek gibidir şimdi. Kaptan deyip yabana atmayacaksın Musa kardeş.
Şu yeni gelenler inince motoru alıversek, yayan yapıldak yollara düşmektense.
Yürü.
Selam.
Selam.
Bizi Tayfun Kaptan yolladı.
Anladım. Al götür kardeşleri. Yukarıda, barakada yatıp kalkacaksınız.
Geçin hele. Geçin geçin hadi. Çabuk.
Şükür Allah'ıma. Duacıyız kaptana. Yalan yok. Duacıyız kardeş.
Hızır gibi yetişti imdadımıza. Sağ olsun.
Hadi elimizi çabuk tutalım. Kaptan haber alırsa bırakmaz peşimizi. Elimizi çabuk tutalım.
Çavuşum, sen yol göster.
Şu taraftan, şu taraftan.
Sazlıklara dikkat et çavuş! Sıkı tutun!
Çavuş! Çavuş!
İndi çavuş. İndi çavuş.
Musa, karaya çıkar beni. Mermiler cebimde.
Onu vurursan olan yine bize olur. Sen mapusa gidersin o zaman ben...
Ne edeceğiz Ceylan'ım? Elin azgın iti üstümüze çullanırken boyun mu eğeceğiz?
Etme Musa, ne olursun etme! Bak bebeğimizi taşıyorum karnımda.
Musa! Oy Musa!
Ceylan!
Oy Musa! Çık ortaya!
Ha!